Merhaba çocuklar. Bugün sizlere 5. sınıf sosyal bilgiler dersimizde etkin vatandaşlık ünitesinden yönetim birimlerimiz, merkezi ve yerel yönetim birimleri konusunu işlemeye çalışacağız. Yaşadığım yer ve yönetimi. Yönetim birimleri şekilde de gördüğünüz gibi gayet açık bir şekilde gösterilmiştir. Belediye başkanı, muhtar, cumhurbaşkanı, başbakan, bakanlar, vali, kaymakam olarak. Şöyle devam edelim. Hepimiz farklı büyüklükte yerleşim yerlerinde yaşıyoruz. Kimimiz köyde, kimimiz il ya da ilçe merkezinde. Ancak ihtiyaçlarımız benzerlik gösteriyor. Hepimiz temiz bir çevrede yaşamak istiyoruz. Yollarımızın bakımlı olmasını, sağlık hizmetlerine kolay ulaşmayı bekliyoruz. Bu gibi hizmetleri yerine getirmek için il, ilçe, belde ve köylerde yönetim birimleri kurulmuştur. Şimdi çocuklar yönetim birimlerine göz atacak olursak genel başlık altında. Yönetim birimleri iki gruba ayrılır. Merkeze bağlı yönetim birimleri ve yerel yönetim birimleri olmak üzere iki grupta toplanır. Merkeze bağlı ve yerel yönetim birimleri. Merkeze bağlı yönetim birimleri valilikler ve kaymakamlıklar olarak iki gruba ayrılır. Valilikler vali tarafından yönetilir, illerde yer alır. Vali İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilir. Kaymakamlıklar kaymakamlar tarafından yönetilir, ilçelerde yer alır. Kaymakamlar da yine aynı şekilde İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilir. Çocuklar unutmayın, merkeze bağlı yönetim birimleri atamayla görev başına gelirler. Yani bunlar iş başına gelmeleri, görev başına gelmeleri atamadır. Herhangi bir seçim, oylama söz konusu değildir. Şimdi gelelim yerel yönetim birimlerine. Yerel yönetim birimleri yine kendi arasında iki gruba ayrılmaktadır. Muhtarlıklar ve belediyeler. Muhtarlıklar ve belediyeler. Muhtarlıkların başında muhtarlar yer alır. Muhtarlar mahalle ve köylerde yer alır. Muhtarlar halkın seçtiği oylarla, yani halkın oylarıyla iş başına gelirler. Belediyeler belediye başkanları tarafından yönetilir. İl, ilçe ve beldelerde yer alır. Belediye başkanları da yine halkın oylarıyla iş başına gelirler. Bakın, yerel yönetim birimleri iş başına, yani bunların bu göreve gelmeleri seçimledir. Yani burası seçimle, burası ise atamayla görev başına gelirler. Yani yerel yönetim birimleri, muhtarlıklar ve belediyeler seçimle, merkeze bağlı yönetim birimleri ise atamayla görev başına gelirler.
Evet. Şimdi bir valimizin görevlerini kendisinden alalım. Bakalım valimiz kendisini nasıl anlatacak. 1. Halkın huzur ve güven içinde yaşamasını sağlarım. İlin ekonomik kalkınması için projeler geliştiririm. Sağlık kuruluşlarının yaygınlaşmasına çalışırım. Halkın istek ve şikayetlerini dinleyerek çözüm üretirim. Köylerin yol, su, kanalizasyon gibi ihtiyaçlarını karşılarım. Eğitim öğretimi düzenli yürümesi için çalışırım. Turizmi destekler, ilimin tanıtımı için çalışmalar yaparım. Bakın çocuklar, bunlar bir valinin görevleri. Daha bunlar daha fazlası var ama burada sadece 7 tanesini alabildik. Şimdi gelelim kaymakamın görevlerine. Kaymakamlar valiye bağlı olarak çalışır. Kaymakamlar kime bağlı olarak çalışırmış? Valiye bağlı olarak. Şimdi görevlerine bakalım. İlçelerde bulunur ve ilçelerde en yetkili kişi kaymakamdır. İlçeyi kaymakam yönetir. Kaymakamlar İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilir. Kaymakamlar ilçedeki kurum ve kuruluşların çalışmalarını takip eder. Valilikte olduğu gibi ilçedeki devlet dairelerinin yönetimi ve işleyişinden sorumludur. Yani aslında valinin ilde yaptığı işlerin benzerini, aynısını bir nevi ilçede kim yapıyor? Kaymakam yapıyor. Kaymakam ne yapıyor? İçişleri Bakanlığı tarafından atamayla geliyor. Etkin vatandaşlık. Çocuklar bakın, etkin vatandaşlık. Şöyle bakacak olursak etkin, şöyle altını çizelim. Aktif manasında. Şöyle okuyalım, anlayacaksınız zaten. İl, ilçe ve beldelerde belediyeler bulunur. Belediyeler yerel seçimlerde belirlenen belediye başkanları tarafından yönetilir. Belediye başkanları tarafından yönetilir. Halkımız belediye başkanı ile birlikte belediye meclis üyelerini de seçerek belediye yönetimine katılmış olur. Yani bizler bulunduğumuz şehrin, bulunduğumuz beldenin, il ya da ilçe artık ne olursa oranın yönetimine biz seçimlerde katılarak etkin bir vatandaş konumuna geliyoruz. Yani bizim seçimlere katılmamız, kendimizin oy kullanmamız nedir? Etkin bir vatandaş olduğumuzun göstergesidir. Evet. Şimdi gelelim belediye başkanının görevlerine. Belediye başkanı yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yaparım. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetlerim. Çöpleri toplar, çevrenin temizliği için gerekli tedbirleri alırım. Parklar inşa eder, bunların bakımını yaparım. Yangın, sel, deprem gibi afetlerde halka yardım ederim. Bunlar ne? İlde, ilçede ve beldelik yerlerde belediye başkanlarının görevleri.
Belediye başkanlarının görevlerine şöyle devam edelim. İhtiyaç sahibi halka yardım ulaştırırım. Eğitim, kültür, sanat ve sportif faaliyetleri destek veririm. Toplu taşıma hizmetlerinin sunulmasını sağlarım. Halkın planlı ve sağlıklı bir çevrede yaşamasını temin ederim. Neymiş? Bunlar aynı şekilde belediye başkanının görevleri. Gelelim muhtar. Bakalım muhtar nasıl bir kişiymiş? Nasıl iş başına geliyormuş? Muhtarın görev ve yetkileri nelermiş? Yaşadığımız yer neresi olursa olsun her yerleşim yerinde muhtarlıklar vardır. Muhtarlıklar köy ve mahalle muhtarlıkları olarak ikiye ayrılır. Muhtarlar belediye başkanları gibi yerel seçimlerde halkın oylarıyla belirlenir. Belediyelerde nasıl belediye meclisi varsa muhtarlıklarda da ihtiyar meclisi görev yapar. Muhtarların görevleri bir mahalle muhtarından öğrenelim. Bakalım ne gibi görevler varmış. Muhtarın görevleri. 1. Mahalleye yeni taşınanların kayıt işlemlerini yaparım. 2. Seçimler öncesinde oy kullanacak kişileri gösteren seçmen kağıtlarının dağıtılmasını sağlarım. 3. Mahallemde gördüğüm ihtiyaçları belediye, kaymakamlık ve valilik gibi kurumlara bildiririm. 4. Okula başlaması gereken çocukları belirler, eğitim kurumlarıyla paylaşırım. 5. Doğum ve ölümler sonrası gerekli belgeleri hazırlarım. 6. Resmi kimlik belgesini kaybedenler için gerekli olan belgeleri hazırlarım. Bakın bunlar muhtarların bazı görevlerinden bazıları verilmiş, bir kısmı verilmiş. Evet. Şimdi şurada animasyonumuza baktığımız zaman çocuklar bakın bizim yönetim birimlerindeki kişiler iş başına nasıl gelirler? Şöyle biraz kalemimizi de alalım. Vali. Vali nasıl iş başına gelir? Atamayla. Nereye yönetir? İlleri yönetir. Kaymakam görevine nasıl gelir? Atama yoluyla İçişleri Bakanlığı tarafından. Nereye yönetir? İlçeyi. Belediye başkanı nasıl görev başına gelir? Seçimle. Değil mi? Nerelerde görev alır? İşte illerde, ilçelerde ve beldelerde. Muhtar nasıl görev başına gelir? Seçimle, seçilerek gelir. Nerede yer alır? Mahalle ve köylerde yer alır. Evet. Şöyle devam edecek olursak. Şimdi örnek bir sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi valinin görev ve sorumluluklarından biri olamaz?
Halkın huzur ve güven içinde yaşamasını sağlamak, sağlık kuruluşlarını yaygınlaştırmak, köylerin yol, su, elektrik gibi ihtiyaçlarını karşılamak, toplumsal düzeni sağlamak için yasa çıkarmak. Yukarıdaki A, B ve C seçeneklerini okuduğumuzda valinin görevleri arasında yer aldığını görüyoruz. Ama toplumsal düzeni sağlamak için yasa çıkarmak valinin görevi değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevidir. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Diğer bir soruya geçelim. Yukarıda özellikleri verilen kamu görevlisi aşağıdakilerden hangisidir? İlçe yönetiminden sorumludur. Görevlerini İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak yürütür. Atama yoluyla göreve gelir. Neredeymiş? İlçede. Şimdi atama yoluyla göreve gelir demiş olsak hem vali hem kaymakam İçişleri Bakanlığı tarafından işlerini ona bağlı olarak yürütür demesi yine aynı şekilde vali ve kaymakam, ama ayırt edici bilgi ilçe yönetiminden sorumludur. Ha, ilçeyi kim yöneter? Vali ili yönetir. Bakan değil, kaymakam ilçeyi yönetir, muhtar mahalle ya da köydü. Sorumuzun cevabı C, kaymakam olacak. Diğer bir soruya geçelim. Kurumlarından hangileri valiliğe bağlı olarak faaliyetlerini sürdürür? İllerde valinin yönetiminden sorumlu olduğu bazı kurumlar vardır. Buna göre illerdeki Emniyet Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü hangileri valiye bağlıdır? Çocuklar biliyorsunuz ki biraz önce açıkladık. Bu kurumların hepsi de valiliğe bağlı olarak çalışır. Yani sorumuzun cevabı Denizli 1, 2 ve 3 olacak. Diğer bir soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin yetki ve sorumluluğu diğerlerinden daha geniştir? Vali, kaymakam, il sağlık müdürü, il emniyet müdürü. Bakın çocuklar, il emniyet müdürü valiye bağlıdır. İl sağlık müdürü valiye bağlıdır. Kaymakam valiye bağlı olarak çalışır. Yani o yüzden bunların hepsinden yetkileri geniş olan kişi validir. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet. Abdullah'ın bu sorunun çözümü aşağıdaki yerel yönetim birimlerinden hangisinin görev alanına girmektedir? Yani Abdullah'ın bir sorunu var. Abdullah bu sorunu hangi yerel yönetim birimiyle çözebilir? Abdullah her sabah okuluna toplu taşıma araçları ile gitmektedir. Fakat mevcut hareket saatlerinin yetersiz olmasından dolayı okula geç kalmakta ya da okulda uzun süre beklemektedir. Şimdi toplu taşıma araçlarından sorumlu olan yönetim birimi neresiydi? Tabii ki ne olacak? Belediyeler olacak değil mi çocuklar? Valilik değil, muhtarlık değil, kaymakamlıklar değil. Bakın zaten bunların 3 tanesinde şöyle bir baktığımız zaman farklılığı göreceğiz. Belediyeler ne yapacak? Bizim bulunduğumuz yerlerin toplu taşıma araçlarının zamanlanmasını, onların tüm mahallelerde yaygınlaşması ile ilgili tüm görev ve sorumlulukları kime aittir? Belediyelere aittir. O yüzden sorumuzun cevabı B seçeneği olacak.
Evet. Aşağıdakilerden hangisi belediye başkanının görevleri arasında yer almaz? Belediye başkanının. Şöyle bir altına çizelim. Belediye başkanının. Altyapı çalışmaları yapma. Evet. Satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetleme. Evet, zabıtalar yapar bunu. Seçmen kağıtlarının halka ulaştırılmasını sağlamak. Hayır. Çünkü bunu muhtarlar yapar. Doğal afetlerde halka yardım etme. Evet, bunu da yine belediyeler yapar. Seçmen kağıtlarının halka ulaştırılmasını sağlama görevi kimindir? Nedir? Muhtarların görevidir. Belediyelerin görevi değildir. O yüzden sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Evet. Konutların su ihtiyacını karşılamak, cadde ve sokakların temizliğini yapmak, şehir içi yolların bakım ve onarımını yapmak. Bu bilgiler aşağıdaki kurumlardan hangisine aittir? Muhtarlık, kaymakamlık, valilik, belediye. Sorumuzun cevabı yukarıdaki anlatılan bilgiler, verilen bilgiler doğrudan belediye ile alakalı. O yüzden sorumuzun cevabı Denizli. Belediyelerin görevleri verilmiş aslında. Evet. İl, ilçe veya beldelerde görev yaparım. Yol, su, kanalizasyon gibi ihtiyaçları karşılarım. Yerel seçimlerde halkın oylarıyla seçilirim. Kendisi hakkında bilgi veren bu görevli aşağıdakilerden hangisidir? Yani yukarıda bir görevli kendisi hakkında bilgi veriyor. Neymiş? Seçimlerle geliyor. İl, ilçe veya beldelerde. İl, ilçe veya beldelerde seçim o zaman kimdir? Belediyedir. Vali, hayır, bu atamayla görev başına geliyor. Kaymakam, hayır, atamayla görev başına geliyor. Muhtar mahalle ve köylerdeydi. İl, ilçe ve belde olarak değildi. Sorumuzun cevabı B seçeneği belediye başkanı olacaktı. Evet. Hakkında bilgi verilen yerel yönetici aşağıdakilerden hangisidir? Her mahalle ve köyün bir yöneticisi vardır. Mahalle ve köy, bakın işte yine mahalle ve köy dedi. Bu yönetici seçimle iş başına gelir. Mahalle ve köy seçimle ve devletin mahalle ya da köydeki en yetkili temsilcisidir. Vali, belediye başkanı, muhtar, kaymakam neydi? Seçimle iş başına geldiği için, mahalle ve köyde bulunduğu için sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. Yani muhtar olması gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim boşluk doldurma sorularımıza. Nokta nokta illeri yöneten en üst düzey yetkilidir. İli yöneten kişi kimdir çocuklar? En üst düzey kişi tabii ki ne olacak? Vali olacak.
Valiler ve kaymakamlar nokta nokta bakanlığı tarafından görevlendirilir. Valilerin ve kaymakamların atanmasını, görevlendirmesini hangi bakanlık yapardı? İçişleri Bakanlığı değil mi çocuklar? Evet. Belediye başkanları halkın nokta nokta ile seçilir. Nedir? Halkın oyları ile görev başına gelirler. Oyları olacaktı. Mahalleye yeni taşınan ailelerin kayıt işlemlerini kim yapardı? Tabii ki mahalle muhtarları ya da köy muhtarları yaparlardı. Evet. İlçelerde en yetkili olan kişi kimdi? Kaymakamdı. Valiler ilin ekonomik kalkınması için ne geliştirirler? Projeler geliştirirler olarak ne yaptık? Boşluk doldurmayı da yapmış olduk. Diğer sorumuza geçelim. Evet çocuklar, burada da doğru mu yanlış mı bir etkinliğimiz var. Ülkemiz devletin görevlerini daha iyi yerine getirebilmesi için illere, iller de ilçelere ayrılmıştır. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğru olacak. Valiler Milli Eğitim Bakanlığı tarafından görevlendirilir. Doğru mu? Hayır. Valiler İçişleri Bakanlığı tarafından olacaktı. Yanlış olacak. Kaymakamlar valiye bağlı olarak ilçedeki kurum ve kuruluşların çalışmalarını takip ederler. Doğru mu? Evet, doğru. Belediyeler altyapı hizmetleri. Altyapı hizmetleri nedir çocuklar? Yol, köprü, kanalizasyon, yani bir nevi oranın yol işleri, kaldırım işleri, bahçeleri, oranın altyapı hizmetleri, bu gibi şeyleri kapsamaktadır. Altyapı hizmetleri ile ilgilenip temiz bir çevre için gerekli tedbirleri alır. Kimdir? Belediyeler. Doğru. Muhtarlar sadece köylerde bulunur. Hayır, muhtarlar hem köylerde hem de mahallelerde bulunur. Cevabımız yanlış olacak. Muhtarlar halkın oylarıyla seçilir, yani belirlenir. Doğru. Seçim iş başına gelirler. Evet çocuklar, burada gördüğünüz gibi sunumumuz bitti. Dersimizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Sizler de imkanlarınız ölçüsünde konumuza yönelik soruları çözmeyi unutmayın. Daha fazla konu anlatımları ve soru çözümleri için kanalımıza abone olursanız seviniriz, mutlu oluruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum. Mutlu kalın, evde kalın.